Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nde silahlı müdahale niyetini açıkladı Türkiye'deki seçimler. Değerli izleyenler, ABD Dış İlişkiler Konseyi'nin yayın organı Foreign Affairs, Washington'ın yaklaşan Türkiye seçimlerine askeri müdahale seçeneklerini ortaya koyan bir makale yayınladı. Ana dili gibi Türkçe bilen ABD'nin en ünlü Türkiye görevlilerinden Henry Barkey, son zamanlarda Türkiye'nin batıda rahatsızlık yaratan siyasetlerini şöyle sıralıyor. Rusya ile samimi ilişkilerini sürdürdü, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini engellemekle tehdit etti, ABD'nin Suriyeli Kürt müttefiklerine karşı bir kara işgalini gündeme getirdi. Avrupa Birliği ile ilişkilerde soğukluğu devam ettirdi. Yunanistan'a yönelik yeni tehditlerde bulundu. Rusya'nın arabuluculuğunda Şam rejimiyle yakınlaşmaya başladı. Önümüzdeki seçimler sıradan bir seçim değil, Erdoğan'ın tarihteki yerini belirleyecek diyen Barkey, Erdoğan'ın 14 Mayıs'ta yeniden iktidar olmak için her şeyi yapmaya hazır olduğunu ve Batı'ya karşı giderek daha hırçın ve fevri hale geldiğini ileri sürüyor. Bu hamlelerden herhangi biri ABD-Türkiye ittifakında, Türkiye-Avrupa ilişkilerinde ve NATO içinde daha ciddi krizlere yol açma potansiyeline sahiptir diyen Barkey, Washington'ın sonuç almak için farklı bir yol izlemesi gerektiğini savunuyor. Erdoğan risk almayı seven biri ama Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek ve bir hesaplaşma yaratmayı seçmesi halinde karşılaşacağı sonuçları özetleyen net bir mesajı görmezden gelmekte zorlanacaktır. Makalede Erdoğan'a tehdit niteliği taşıyan bir başka cümle daha yer alıyor. Erdoğan'ın büyük ölçüde tartışmasız geçen 20 yıllık iktidarının ardından alacağı bir yenilgi, kendisi, ailesi, yandaşları ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nde iktidarından kişisel olarak fayda sağlayan ve muhtemelen kovuşturmaya uğrayabilecek pek çok kişi için ciddi sonuçlar doğuracaktır. Erdoğan'ı koltuğundan indirebilecek en güçlü adayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu olduğunu söyleyen Barkey, Erdoğan'ın uydurma suçlamalarla İmamoğlu'nu adaylıktan men ederek Kılıçdaroğlu'nun karşısına çıkmasını zorladığını iddia ediyor. Barkey, muhalefetin milli konularda Erdoğan hükümetiyle aynı tutumu paylaşmasını ya da en azından çekingen kalmasını da eleştiriyor. Altı partili muhalefet şimdiden Erdoğan'ın Ege ve Akdeniz bölgeleri ya da ABD, Suriye ve Kürtlerle ilgili son dış politika açıklamalarının çoğunu kabul etti diyen Barkey, Türk Hava Kuvvetleri'nin Suriye'ye attığı bombaları ABD personelinin birkaç yüz metre yakınına düşerken, Erdoğan'ın muhalefeti kenardan tezahürat yapan ürkek oyunculara indirgediğini söylüyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.